Evet, Çandarlı Liman'da son durum. Öve öve bitiremeyip her yer balık denilen yeri görün. Her yer deniz anası şu anda. Öyle istediğiniz gibi de cayır cayır da balık çıkmıyor yani. Kimse kimseyi de kandırmasın. Akşama kadar bir kişi bile palamut almadı bugün. Gün gününü tutmuyor ama bugün balıktan daha çok deniz analarının toplantı günü sanki. Yani gelecek arkadaşlar da ona göre düşünsün, gelsinler. Şu an limanın içi gördüğünüz gibi her yer deniz anası arkadaşlar. Heveslenip bir dünya paranızı harcıyoruz. Ondan sonra hüsran, sıkıntı. An itibariyle komple her yer deniz anası dolu. Bilginiz olsun. Pazar olduğundan dolayı tıklım tıklım da dolu. Her yer araç. Şimdiden herkese bol şans.